Merhaba arkadaşlar, Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün doktorumuza gideceğiz. Bir hafta önce burun ameliyatı olmuştum. Şimdi tamponları aldırmaya gideceğiz. Biraz rahatlayacağım inşallah. Beklemede kalırız. Evet arkadaşlar, yolculuğumuz son sürat devam ediyor. Birazdan doktorla görüşürüz. Hastaneye gelmiş bulunmaktayız. Bakalım eğer doktordan izin alabilirsem tampon çıkarma işlemini hep beraber izleyeceğiz.
Şöyle dokunma, ben alacağım şimdi. Korkma anneciğim. Ne olacak, korkma ya. Şimdi bunu tutun siz. Az daha alacağım şimdi. Biraz daha bana doğru. Evet, şimdi nefes alabiliriz. Rahat mı?
Evet, şu an çok rahatım.
Şimdi başı koyalım, biraz temizleyeceğim içerileri. Az bana doğru şimdi. Tamam. Şimdi nefes alalım.
Evet arkadaşlar, tamponlarımız gördüğünüz gibi çıkmıştır artık. Oh, dünya varmış. Bu ameliyattan hiçbir zaman korkmayın. Eğer sizin de benim gibi burunda sıkıntınız varsa hiçbir şekilde korkmadan gidip ameliyat olabilirsiniz. Gerçekten dünyalar varmış. Oh be.